Bugün sizlere Türkiye'nin 7 bölgesinden biri olan Akdeniz bölgesini anlatacağım. Akdeniz bölgesi Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesinden biridir. Türkiye'nin bu diğer coğrafi bölgelerine baktığımızda Marmara, Ege, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesidir. En çok nüfuslanma Marmara bölgesindedir. O da sanayi, yeryüzü şekilleri bakımından iyi bir yapıya sahip olmasındandır. Akdeniz bölgesi Türkiye toplam alanının yaklaşık %14'ünü kaplar. Yüz ölçümü 110 bin kilometre dolaylarındadır. Akdeniz'de bulunan illere bakıldığında Burdur, Isparta, Antalya, Alanya, Mersin, Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Antakya gibi iller bulunmaktadır. Akdeniz bölgesinin yüzey şekilleri. Akdeniz bölgesi oldukça engebeli ve dağlık bir araziye sahiptir. Çünkü Toroslar vardır Akdeniz bölgesinde. Batı Toroslar ve Doğu Toroslar. Kıyı bölgeleri genellikle düzlük bir alana sahiptir. Özellikle Çukurova bölgesi daha çok bir düzlük alana sahip olduğu için tarım alanları bakımından Akdeniz bölgesinde en çok gelirin sağlandığı yerdir Çukurova bölgesi. Akdeniz bölgesi genellikle az girintili çıkıntılı olması nedeniyle ve geniş yaylar çizmesi bakımıyla Karadeniz kıyılarına benzemektedir. Çünkü Karadeniz'de ise aynı yapıyı, aynı özelliği göstermektedir Akdeniz bölgesiyle. Onlar da deniz, dağlar denize paralel bir şekilde uzanmaktadır. Kalker oluşumlar ve şekiller bu bölgede oldukça fazladır. Bölgenin en batı kıyıları ile dağlar denize dik uzandığı için burada Ege'ye benzeyen daha girintili çıkıntılı kıyılar bulunmaktadır. İşte Fethiye'nin olduğu yerler, Dalaman Çayı'nın bulunduğu alanlar biraz daha dağlar denize dik uzandığından dolayı biraz Ege kıyısını anımsatmaktadır. İklime bakıldığında yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir Akdeniz iklimi hakimdir. En sıcak ay ortalaması kıyılarda 27-28 dereceyken iç kesimlerde 23-25 derecedir. Bu da dağlar ve denizler arasındaki yapıyla ilgilidir. Dağların uzanışı, iç kesimlere sıcaklığın az gitmesinden kaynaklanan bir durumdur.
En soğuk ay ortalaması kıyılarda 10 derece, dolaylarındaki iç kesimlerde 1,5-2 derece civarlarındadır. Yağışlar genellikle cephesel yağışlardır. Yükselen dağ boyunca giden hava. Kıyılara yıllık yağış 700-1300 milimetredir. İç kesimlerde yıllık yağış 400 milimetredir. Bu da cephesel yağışlarından kaynaklanmaktadır. Bir cephe boyunca yükselen yağışın yağmur bıraktıktan sonra iç tarafa doğru kuru bir havayla gitmesinden dolayıdır. Yağışlar biraz daha orada daha az gidiyor ki bölgede hakim bitki örtüsü makidir. Bu bitkiler genel olarak koca yemiş, zakkum, sakız, defne, sandal, köknardır. Nüfusuna baktığımız zaman toplu kır yerleşmesi hakimdir. Bu durum özellikle dağ eteklerinde ve dağlık kesimlerde görülür. Dağlık kesimlerin çok yer tutması nedeniyle kıyılar çoğu kez tenhadır. Dağ aralarına sıkışmış, yoğun tarım yapılan yerler sık nüfusludur. Ki bu da eski dönemlere ait işte okyanus nehirlerin büyük dağları ayırması sonucunda yarıkların oluşması sonucunda oluşan düz alanlar olmuştur. Buralardan dolayı işte buralarda tarım alanları daha çok yapılmaktadır. Nüfus yoğunluğu Çukurova'nın iç kesimlerinde sulanan yerlere doğru giderek artmaktadır. Bölgenin en büyük kenti, en çok nüfusa sahip olan kenti Adana'dır. Ekonomi tarıma dayalıdır. Çalışan nüfusun büyük çoğunluğu tarımla ilgilenmektedir. Sanayisi daha çok bölgenin doğusunda Adana, Mersin ve İskenderun'da yoğundur. Turizm kıyı kesimlerde özellikle Antalya çevresinde önemli bir gelir kaynağıdır. Maden yatakları oldukça çeşitli olmasına rağmen bölgenin dağlık kıyıları yapısından dolayı maliyet fazladır. Bu yüzden maden çıkartımı çok fazla değildir. Bu da ülkemizin olumsuz özelliklerinden biridir. Dağ yapısından dolayı birçok madenimizi çıkartamamamızdır. Bu dersimiz de burada bitmiştir.